Niyet ettim Allah rızası için patiye iç dış lösemi yapmaya.
Patiyi tutmaya. Kelebek var.
He?
Yanında kelebek var. Kelebek uç.
Kelebeğiyle gelmiş.
Aa!
Kaldır.
Aa!
Kelebeği. Aa bak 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 kelebek var. Önünde kelebek var. Kelebeği tut bir. Lan dur şimdi. Hayvanın da eceli senin elinden olmasın. Allah'ım ağzını yüzünü büyük. O parmak, parmak o. İçinde parmak var. Ama olsun. Şimdi bak ne zamandır bir dişe ağza bakamıyorum. Bir ağzına dişine bakacağım. Maşallahım var. Şu dişine de bakabilir miyim Paticim? Hayır. Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun. Gerçekten bu kadar hukukumuzun üstüne bu kadar tanışıklığımız var. Bunlar çok güzel. Şimdi bir de kulaklarına bakabilir miyim peki? Kulaklarına bakabilir miyim peki? Kulaklarına bakabilir miyim? Korktunuz mu? Kulağına bakacağım, kulağına. Ağzını Vallahi kelebeği öldürmüş.
Ya.
Vay arkadaş, masada can verdi. Kelebek masada kaldı.
Tövbe yarabbim.
Tırnak keseceğiz ablası bir de. Kulağına bakmadan bırakmayacağım. Hayır bak kaç muayenedir. Muayene edemedik edemedik deyip bırakmışız. Bir dur. İyi pırıl pırıl. Daha birazdan kıllarını çekeceğim senin. Tamam.
Kıl dökümü fazla mıymış?
Kıl dökülmesi ikisinde de fazlaymış. Hatta tosbiyi tıraş ettirsek iyi mi ederiz kötü mü ederiz diye sordular. Ben de dedim ki tıraş ettirmek kesin çözüm ama kesin tedavi değil. Çünkü kıllar geri geldikten sonra yine aynı terane tekrar başlıyor.
Sil baştan. <laughs>
Yarabbim.
Huysuz ya. Vallahi huysuz.
Tut.
Ama abine bak. Bana, bana bakınca şey oluyorum.
Sen bana bak, bana bak, bana. Bana bak sen.
Abine bak.
Sevgi utanıyor ya.
Ağzı niye yamuk senin? <laughs> Vallahi utanıyorum.
Ya.
Evladım dur.
Ya. Aman ya.
Vallahi kelebek şurada ölü yatıyor. Bu evde nasıl patinaj çekiyor değil mi? Tırnakları bayağı kısalmış. Bırakayım mı?
Bırak.
Bıraktım.
Tırnağını keselim mi?
Dokunma bana! Dokunma bana!
Patiyi tutunca da kafayı yiyor. Tuttum. Vallahi tuttum. Bak tırnak kesilme aşamasını da tam olarak aşamasını buradan da görebilirsiniz. Bak şimdi. Benim gözümden pati. Derken sevginin eli gidiyordu. Ağzını da nasıl küçültüyor. Sakin olur musun? Sakin ol. Bir yerine tuttuğun yok. Pati dişin
Baksana bu törpülüyor mu? Ne yapıyor ya? Evde kesiyor mu?
yapıyor. Tospiğin üstünde mi törpülüyor? Ne yapıyor? Tuttum.
Lan güçlü yemin ederim.
Bunu ısır, bunu, bunu ısır. Şunu, şunu ısır. Şunu ısır. Şunu ısır.
Sıçtı. Şu küçük bokçuğu alır mısın?
Of of. O ne has.
Kaka kaka.
Üzerindeki sinekmiş şey, sinek diyorum.
Kelebeği de boka yapıştırdık.
Kedi. Tövbe ya.
Allah'ım bir kelebeğin başına daha kötü ne gelebilir? <laughs> Tamam mı? Enjeksiyonu yapabilir miyiz şimdi? Isırayım mı şu patini şu?
Usludur. Pati.
Gerçekten kıl dökülmesi haddinden fazla. Bu da bitti maşallah. Göbeğini ısırırım sonra.
Harbi çok döküyor ya. Ya da şu an döküyor yani.
Kıllar uçuşuyor.
Ama her türlü döküyor. Evet.
Yemin ediyorum kırk pınarda gibi hissediyorum kendimi.
Bak ya. Oğlum kımıldama lan. Kızım. Oğlan mıydı kız mıydı?
Kız kız.
Böyle kız mı olur lan? Camış.
Sana diyor. Geldi bak.
Arabanız geldi hanımefendi. <laughs>
Sakin olur musun tatlım? Güle güle sana. Elveda. Görüşürüz tekrar.
Cincap gibi çıkıyorsun, cincap gibi.
Ay çok güzelsin. Ay bu ne bu bu bu? Allah'ım.
Alo, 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 alo. Çok güzelsin sen.
Allah'ım.
Oy.
Samuray seni benzetecekti anneciğim az kalsın.
Oy. Kılsız tüysüz sade. İsmi Sade. Çok sade bir kedi.
Ortaya bir sade lütfen.
Oğlum kemçük bir ağzın var. Allah'ım işler yok gibi görünüyor. Baksana. Nine gibi görünmüyor mu?
Senin kılları da tuhaf, sarı sarı, alttakiler çok.
Bu çocukta piyoderma var.
Mi?
Mı?
Ciddi mi?
Yo, granülomatöz.
Ha, iki yerde de var. Şimdi gördüm.
Hayır, bedeninde de var bak. Noktacık noktacık.
Alerjik gibi olabilir mi? Kaşıyor mu çocuğu?
Kaşıntısı varmış. Aha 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 aha.
Soyun yavrum. Soyun çocuğum. Seni soyacağız anlaşıldı.
Soyun evladım. Hadi üstünü rahat bir şeyler giy ya.
Hop. Anam deniz diyor ya. Kafam acıdı, kafam acıdı.
Cıbıl cıbıl kaldı. Tut ablası şöyle. Allah'ım gobişe bak gobişe.
Oo, her yeri sivilce sivilce çocuğun.
Gobişe bak gobişe. Her yerin sivilce sivilce olmuş gerçekten.
Evet. Eritem değil.
Yok.
Küçük küçük nodül.
Bu kaşıdığı oluyormuş.
Kaşıyarak mı yapmış bunları?
Sivilce gibi baksana. O alerji. Net alerji. Çok net alerji.
Aa, Toru.
Ha bak piyoderma gibi patlıyor da.
Öyle mi? İçeri boşalıyor mu?
Hmm. Patlamış o belli. Bakayım mı?
Öyle. Bak tabii yavrum. Tırnaklarını yesinler senin.
Senin kuyruğunu yesinler, tipe bak.
Çok güzel ya.
Ne, sen ben köpek miyim lan beni çağırıyorsun öyle de?
<laughs> İt falan.
Bak kanadı hatta burası.
Hikayeyi yazayım mı?
Yazdım mı? Hikayesi birisi sahiplenmiş, bakamamış. Oğlum bir, bir insan Sphinx'e nasıl bakamaz ya?
Canım şu kıllara baksana. Beyaz beyaz sarı sarı böyle çok güzel.
Hay bir şey söyleyeceğim. Çakma Sphinx'miş düşünsene. Daha hasta sahibi on beş gün olmuş alalı.
Evet.
on beş gün sonra kılları çıkıyormuş. Ne gülerim ha. Tekir çıkıyormuş içine.
Evet bence, <laughs> bence de öyle. Kıllar geliyor buradan. Ben hiç böyle bir Sphinx görmedim lan.
Kıllı Sphinx.
<laughs> Kıllı. Belki melezlik vardır ama.
Belki köpektir.
O da olabilir.
Belki dinozordur.
Ay kız kaşınıyor bunun kulakları. Yerim seni.
Belki dinozordur.
Yine zorlar ama ben zorlamam.
Oo.
Laflara bak laflara.
Aa, şuna bak.
Yok, kulak akıntıları normal. Kulak akıntıları fazla demiş bir arkadaşımız. Damla falan vermiş.
Ne? E, Sphinx bu dam şey akacak tabii. Akmasın mı? Aa.
Ya arkadaş gözünü seveyim bak. Bak Sphinx'in diş yapısına bakın bak. Seyda ben çekiyorum buradan. Bak dişlerdeki lekeyi görüyor musunuz bak. Bak. Yağlanmadan dişlerin üstüne nasıl yapışıyor lekeler.
Ne alaka ya? Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Hayır canım buralar. Daha dişleri tam çıkmamış. Daha çok küçük çünkü.
Şu şey kaninleri mi?
Onlar artık neden orada bu iz değil. Fırçalanınca gidiyor. Detertajla falan gidiyor. Şuna baksana.
İyi de hiç böyle oluşan bir şey görmedim. dört beş aylık bu çocukta.
dört beş aylıkta görülmedi ama daha öncesinde görül, ya sonrasında görüldüğü ne oldu canım? Bütün Sphinx'lerimizde var.
Ama öyle görünmedi bak kıllar.
Bebeğim.
Ne yapıyorum? Bit mi ayıklıyor?
Hayır, eritem yani şey mi? Eritem diyorum. Piyoderma mı diye bakıyorum da patlayacak bir yapı değil. Net alerji abi bu. Şimdi senin mamanı bir konuşacağız anneyle babayla. Sonra senin deri desteğine ihtiyacın var. Senin bir de güzelce yıkanmaya ihtiyacın var. Tamam, farklı bir lezyon değil bunlar. Bunlar klasik alerji lezyonları. Dur bir tane. Alakım sen çok mu güzelsin? Çok tatlısın. Çok güzelsin. Oh ağzını yerim senin ağzını burnunu. Ablası yazar mısın?
Yazıyor.
Genel sağlık durumunda box'ını versene. üç nokta yedi kilogram.
Değil o.
Değil mi? Seda sıfırlasana bir orayı.
Sence var mı o kadar?
üç nokta yedi yok lan.
Sence o kadar var mı?
Doğru doğru yok. Kuyruğa bak kuyruğa. Sphinx kuyruğu.
Bu kadar.
Hi.
Ay hayır.
Gel. Gel. Gel hadi geç yerine geç. Geçer misin yerine? Geçer misin yerine? Şimdi alerji protokolünde alerji yaratabilecek her şeyi tek tek konuşacağız. Direkt aşağı.
Genel sağlık durumu. Ha.
Genel sağ... Ya sen...
Kiminle konuşuyorsun?
Sen şey yazabilirsin.
Ha.
Genel sağlık durumu iyi. Herhangi bir patolojiye rastlanmadı.
Tofu tıslıyor.
Tofu sakin aslında ya.
Tırnak makasını da alayım mı?
Tabii ki.
Tofunun ağzı kokuyor.
Tofu ne diyor Sevda?
Terbiyesiz Sevda.
Ağlamış galiba.
Ağzı kokuyor diyor.
Gözyaşı vardı şurada. Ağlamış galiba.
Bir parmak, bir, bir damla ponçik.
Alo. Tam tofu.
Oy maşallah benim güzelim. Maşallah.
Sen tosun musun?
Anam. <laughs>
Sen tosun musun tofu?
Ama
Dur dur tabağınla alacağım seni.
Bir şey yapmaz bu arada tofu. A alttan sarktı.
Gel gel tabağına yatıracağım seni, gel. Gel. Gel.
dolmalık biber.
Allah'ım ya Rabbim, böyle bir güzellik olamaz. Şu tatlılar. Lan nereye kaçıyorsun? Bir dur. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bir durur musun? Sakin olur musun lütfen?
beş nokta dört. Şu ne kadardır? Kilo vermiş gibi görünüyor ama o değil bence.
Oh.
Abi nasıl dört beş kilo bu ya?
Tutun.
beş nokta dört değil bu.
Ne oldu? İri mi gördün Sevda beni?
Evet.
Ha? Sen kendine bak.
Röntgen alınacak mı?
Alınacak.
Aa versene.
Patini ablaya ver aşkısı.
Hazır mısınız?
Hazır gibiyiz.
Patini ablana ver. Şu an hazırız. Tofu hazır mısın?
Harika.
Ay, çok ayıp. Çok ayıp. Aa, damadı evin. Damat mıydı ya? Enişte miydi? Kim dediler? Birisi dişlerini fırçalayabiliyormuş.
Evin damadı, eniştesi.
Tofu? Ne, galiba öyle bir şey dediler. Ha, ta o, o kısmı aklımda kalmamış. Evdekilere neden fırçalatmıyorsun? Ha? İki günde bir fırçalayabiliyor dedi. İki günde bir yine kârdır.
Isırır mı seni abi?
Isırır mısın beni abi? Ha?
Isırır mısın acaba?
Isırır mısın? Sanki ısırmak yerine bir tane pati çakıp ağzımı yüzümü benzetesim var gibi geliyor bana.
Her an her şey olabilir Doruk, hazırlıklı ol.
Alttan bir kroşe. Hadi bakayım. Sevgiye bakmak ister misin?
Hayır hayır gösterme, gösterme, gösterme.
Bak bak, gördün mü?
Kan tutar falan.
Görme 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 görme.
Gıdıya bak. <laughs>
Gıdığını yerim senin, bu gıdığını ısıralım. Oo, oley oley oley. Lolo.
Hello.
Çok tatlı.
Tamam. Tofu, tofu, tofu.
E, hızlı olmak zorundasınız ama çok kötü ısırıldım.
Üzgünüm Doruk. Az kaldı.
Çıplak eli sağlam ısırdı. Eşek sıpası.
Konuşmayalım, konuş.
Konuşmayalım. Şu an hiç konuşmayacağım Tofu seninle. Şu andan itibaren konuşmayı kesiyorum Tofu. Duydun mu beni? Elimi ısırdın. Kanadı bak, kanıyor. Ben bu kanı yerde bırakır mıyım Tofu? Sevgi de senin kanını aldı.
Aldım intikamını Doruk.
Karım benim intikamımı aldı Tofu. Parmağım çok kötü acıdı. Çok kötü acıdı. Parmak kanıyor bak. Neydi benden istediğin?
Nerede yavrum?
Nerede?
Tamam. Kanamıyor.
Kanat.
Bırak.
Bir bakar.
Oo, peçete versene. Kanadı vallahi kanadı.
Bir baksana.
Alkol basayım mı Doruk?
Hayır lan hayır, ne koy? Ya niye? Karım da beni yakmaya yer arıyor ya.
Abi. Abim akşam kuduruyormuş. <laughs>
Tırnaklarını kesip mi gitsek la röntgene?
İç dışını da yap istersen.
Röntgen çekelim mi önce? Orada rahat durursun.
Röntgeni çekelim mi önce? Böyle gidelim mi Tofucan? Hadi siz burada bekleyin, gözümden izlersiniz burayı.
O duruyor çünkü.
Duracak gibi yani inşallah.
Tofu nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Aa, çocuk orada.
Çocuk var abi.
Tofu sakin dedik sana da. Nasıl ama oradaki kamerada beklerken burada izlemeye devam ediyorsunuz. Parmağım ağrıyor Tofu.
Ama niye böyle yaptın benim sevgili eşimi?
Ama nasıl dört kilo bu çocuk ya?
Şişko toparlak.
Dört değil yavrum, beş dört, beş beş.
Tosun tombalağı, gıda bak.
Doruk düz durmuyor.
Dur, duracak duracak.
Tamam. Tofu bana bak, bana bak. Doruk bir tık aşağıya gelsene, kaybolamıyoruz. Serra kuyruğu hafif tut.
Çok tutmayın.
Tofu.
<laughs> Hızlı çekim yapıyoruz.
Tamam.
Tut.
Tamam, çok gerdirmiyorum. Söz veriyorum.
Tamam, tamam.
Söz veriyorum Tofu.
Tamam, tamam. Şut.
Harika.
Çok güzel, çok güzel. Bir de yandan göbeğini çekmemiz lazım.
yedi kilosu var ya bu çocuğun.
Göbeğini, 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 götünü yerim bu çocuğum. En son bir de tırnaklarını keseceğiz Tofu. Tofu çok acıyor parmağım ya. Parmağımı yedin.
Çok ayıp. Niye öyle yapıyorsun abi?
Çok acıyor, gerçekten çok acıyor. Küçük olduğuna bakmayın. Diş içeriye giriyor çıkıyor. Şu peçete versene bir pinçik.
Yavrucuğum abini parçalama bir daha.
Tofu round iki. Bak sen oradan aşağı bak.
Bir tık buraya geleceğim.
Aşağıda ne var? Dur geleceğim. Şut. Bak kediyle iş yaparken önemli bir tavsiye vereyim size. Hareketlerinizi...
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hareketlerinizi hızlı hızlı yapmayın. Aklınızda olsun. Kediyle böyle yavaş yavaş. Mesela kolunu çekeceksiniz ya. Direkt çekerseniz tepki verir. Ama böyle yavaş yavaş çekerseniz o zaman tepki vermez. Bak mesela şimdi ben öyle tırnak keseceğim. Anlayacaksınız. Bak hemen lapada lupada tırnak kesmeye kalkarsanız böyle yapar. Hoş bu her türlü böyle yapacak. Şimdi anladınız mı? Röntgen o röntgen, dur bir. Oğlum parmağım hala kanıyor lan. Tofu sen oraya bak. Röntgeni nasıl çıkmış bir bak bakayım Tofu. Bir şey var mı röntgende Tofu? Bir gör bakayım. Senin yumuduk patilerini yesinler. Tosun tombala, şişko patates, tombul dümbelek. Oradan mememi ısırma bak. Ne yapıyor? Bak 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 hareketlere bak. Canım bir oyalasana. Ya da şöyle yapalım mı Tofu?
Tofu sana yemek vereyim mi? Gel.
Elinden baklava olsa yemem sevgili. O orada oyalanırken çıt. Oyalanmaya devam ederken çıt çıt çıt. Allah'ım yarabbim yerim seni. Bir dur, ağzını yüzünü yamuştururum bir dur. Dur, kanımı ağzına bulaştırmayayım. Güzel güzel. Bak fırçalamanın faydaları. Ben bu çocuğun dişlerindeki sarartıyı hatırlıyorum. Güzel. Fırçalamaya devam. Tartarlar yok değil. Tartarı diş fırçalamayla, yani diş taşını diş fırçalamayla ortadan kaldıramazsınız. Ama plakları kaldırabilirsiniz. Sarartıları kaldırabilirsiniz. Tofu damlatıyorum. Ense kökünü ısırdım. Bitti işimiz.
Koca göt. Şu şeyi bir sıfırlasana. Bu beş nokta dört değil bence.
beş dört şu var, bir de örtü var. Bunu koymadık.
Ha öyle mi?
Bunu koyunca tam olacak.
Örtüyü, örtüyü bir alsana o zaman. Allah'ım tipe bak ya Rabbim. Tıfıl.
Bunda bir hata olmuş şu an.
dört yüz gram vardır ama o örtü.
Sıfırladım canım.
Hadi geç. Gireceğim mi içeri? Isırayım mı götünü? Hop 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 hop. beş doğru. dört yüz grammış örtü. Şimdi Tofu'da az önce kan aldık ya. Kan analizleri vesaireleri yapıldı. Check-up'a girdik aslında. Çocuk üç yaşını devirmesi sebebiyle. Şimdi çok kısaca anlatacağım, konuyu anlayacaksınız. Neden check-up yaparız? Çocuğun hemogramı tertemiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Biyokimyamız tertemiz. Ama bak burada göreceksiniz şimdi, gözlükten açıyorum. Ama burada bağırsak hiç sağlıklı bir pozisyonda değil. Hiç sağlıklı görünmüyor. Tamam mı? Sağlıklı görünmüyor. Bağırsak çok fazla dışkıyla dolu ve bağırsak duvarları kalınlaşmış durumda. Bağırsağın içerisi çok parçalı gaz. Çocuk bayağı davul gibi şişmiş bak. Gaz dolu bir içeri kısmı da var. Şimdi bununla beraber ben şunu söyleyebiliyorum hasta sahibine. Bu çocuk ileride bir gün kabız olma, dışkıyla alakalı sorun yaşama ihtimali çok daha yüksek. Şuradaki dışkılar çok fazla preslenirse, şişkinlik, hazımsızlık yaşarsa bu çocuk maalesef e, bağırsak yönünden hastalıklı pozisyona gelebilir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bilgisi bile bizim için, ki ötesinde kalp vesaire için de konuşacağız, bizim için çok büyük bir erken teşhis yöntemi. Ki bunu kenara koyuyorum. Geçenlerde bir hastaya yaptık. Çektik her şeyi. Abi idrar kesesinde kocaman taş var. Hasta sahibinin bundan haberi bile yok. Tamam mı? Gibi durumlarda yaşayabiliyoruz. O yüzden üç yaş, altı yaş, dokuz yaş check-up yaşlarıdır. Lady!
Değil mi?
Ladies and gentlemen.
Aa. Canım e, nasılmış keyif?
İşemeyi bırakmış.
Çevreye.
Antibiyotiği içmeden bırakmış. Gerizekalı.
Aa.
Salak. Derdin zorun anana mıydı senin?
Ana küçücük bu.
Kıl kuyruk kalmışsın. Sana ne dedi?
Bit kadar.
Sevgi ne dedi sana?
Cik cik cik
Niye öyle
Sana sevgi ne dedi?
cik.
kalmış?
Isırır mı?
Tıraşlanmış. <laughs>
<laughs> Görüyor musun tepki?
Halaltık.
Kediyim oğlum ben.
Ver bakalım çişini.
Hadi çiş. Göster ablana. Göster ablana pipini. Oğlum kediye bak, hizaya gel la. Şu kadar, şu kadar.
Ne kadar zayıf. Oo.
Gülşen değil mi eskiden sıfır beden reklamı yapan? Gülşen gibi olmuş çıkmış bu da. Sıfır beden kedi buldum. Bu formumu neye borçlusun?
Fazla tepki verebilirim.
Ay tıraşlı ya, çok açık. Şuna bak.
Wow. Wow. Arkadan Sevgi ne yapıyor? Ne yapıyorsun Sevgi?
Kasma anneciğim. Anneciğim o ellerini çek, korkuyorum şu an senden.
Çiş. Çiş. Ablana selam söyle bak, kanalı izliyormuş.
Kırığa mı koydun onu?
Abla benim başıma neler geliyor de bak.
Kırım.
Kırığa mı?
Çiş. Çiş. Bak biz çiş alamazsak annen alacak. Anneyi evde uğraştırma.
Dur kese yok ki. Aha burada.
Aa, tamam. Tamam canım. Bir şey yapmadık.
Belki bırakır.
Eldivenle mi tutsam? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Gımıl gımıl. Bak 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 bak.
Aa, dur mama vereyim mi?
Ha getir bakayım. Mama yer misin? Açlığın var mı? Niyetli misin?
Kaşıkla vereceğim. Gel.
Aa, çok ayıp, terbiyesiz.
Hmm, oyuna döndürdüm.
Aa.
Eldiven. <laughs> Doğru.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Bicimcik çocuksun.
Senin gibi lady, yani prenses gibi bir prensese yakışıyor mu?
Ee, ne oldu ne?
Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Sen şimdi naneyi yedin mi?
Sen şimdi yedin mi yedin?
Sen şimdi naneyi yedin mi? Aa, ne bağırıyorsun? Keseni evde mi unuttun yoksa?
on birde kaldırmışlar.
Ha?
Yahu.
on birde kaldırmışlar.
on bir mi?
İki buçuk üç saat önce kalkmış oluyor işte otomatikman.
İyi, öncesinde de boşaltmış o zaman. Tutamıyorum ki kese. Yok yani. Elime de gelmiyor. Hani boş mu dolu muyu da göremiyorum.
O zaman evde alacaklar. Şiş kabını vereceğiz. İki buçuk üç saat bu arada yeterli değil.
Yeterli değil.
dört saat minimum. Bazı çocuklar var su içmiyor, böbrek yavaş falan. altı saate kadar tutun dediğim vakalar var. O zaman çişini annen evden getirecek, anlaştık mı? Annenin avucuna işi. Anlaştık mı? Bizim bir suçumuz yok. Hep o getiriyor seni buraya. Ya çok güzel salak. <laughs> Bir tane. Sevebilir miyim?
Sevme Doruk'u.
Çek lan elini kolunu. Hadi gidiyorsun. Seni azat ediyorum. Güle güle sana. Elveda. Herkes kendi yolu. Aa, çok ayıp. Çok... Çak beşlik. Aferin. Çak bir daha. Çak bir daha.
Bulalım da onda ona göre arayalım onu.
Çak. <laughs> Çok eğlenceli.
Şey aklıma geldi. Şimdi ne alaka bilmiyorum.
Heh, dedikodu yapacağız bir dakika.
Yok kız.
Kamerayı geç karşıma.
Beni niye yönlendiriyorsun Doruk Bey ya? Kameraman mıyım ben? Kendi kameraman tut.
Tutarım bir gün görürsün.
Alo. Uy. Ablanı amele gibi çalıştırıyorlar burada.
Tüpçü Fikret de bizi tercih etti.
Fiko. Kurban olurum sana.
Fikret de F I P çıktı. Maalesef ki. Değil mi oğlum? Neden geliyor böyle güzel kedilerin başına? Çirkin kedilerin başına gelsin. <laughs> Bütün kediler güzel olduğu için hiçbir kedinin başına da gelmemiş olur. Salya falan sünmeye başladı artık. Susuzluk var. Ama şöyle bir durum var. Sahibini gerçekten ayakta alkışlıyorum. Şu an Fikret'in videoya girmesinin... Bu arada çocuğun adı Fikret. Dalga geçmedim.
Tüpçü Fikret.
Fikret'in videoya beden ısısı düşmüş. Fikret'in videoya girmesinin ana sebebi şu. Kusmalar ve iştahsızlıklar böyle birazcık sıklaşmaya başlayınca hasta sahibi evhamlanıp gelmiş ve bütün testleri vesaireleri yapıldı. Yani onları da onayladı direkt. Sonuçta çıkan şey şu oldu. Karaciğer, akciğer, böbrek vesaire bir sıkıntı yok laboratuvar sonuçlarında. Lakin çocuğa değerlerde bir yükselme vardı. Çocuğa antibiyotik başlandı ve kırk sekiz saat süre verdim. kırk sekiz saat süre içerisinde her şey yolunda giderse sıkıntı yok diyerek yola çıktık aslında sahibiyle. Bu arada az önce yaptığım enjeksiyon sağlam can yakar. Bu da yakar. Vereceği tepkiye bakın. Bu çok yakar hatta. kırk sekiz saat daha bitmeden hasta sahibi şunu dedi.
Bugün daha abi deli gibi can yakıyor bu enjeksiyon aslında. Bugün daha halsizdi, daha az mama yedi dedi. Ve dün ilk şüphelendiğimiz şeylerden birini, testlerden birini yaptık. Korona. Koronanın içerisindeki çizgi, çift çizgi o kadar belirgindi ki şu an F I P tedavisine doğru gidecek. Tabii ki bu yasa dışı bir ilaç. Benim elimde olan bir şey değil. Hasta sahibi bir yerlerden temin edecek. Kendisi evinde uygulayacak vesaire vesaire. Bilginiz olsun. Böyle. Ama iyileşecek. Çünkü annesi çok erken başlattı tedaviyi.
Sen eski topraksın. Sana bir şey olmaz be yavrum.
Fikret'in bir fotoğrafını paylaşmıştım. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Kedi nasıl tutulur videoları.
Kurban olurum la. Beni dinliyor yani.
Böyle güzel, böyle güzel bir şey olamaz ya. Bak benim gözümden görün bir de. Çok güzelsin be Fiko. Çok tatlısın. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl koyarsan öyle duruyor bir de bak. Oh no. Hadi güle güle. Getir ablası baksın. Anne. Gidiyor mu?
Hiç keyfi yok ya.
Evet. Kuytu köşelere gitme karakteri varmış. Bu F I P'in en çok görülen böyle davranış sıkıntılarından birisidir. Bilginiz olsun.
Mesela şu görüntü de düşündürür.
Kıl dökülmesi, kıllarda matlık,
Özellikle sırt kısmındaki kılların yağlanması, dikleşmesi.
kuru cansız olması böyle.
Çok değişik, çok değişik bir hastalık.
Ama artık ilacı var.